Bismillah, elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, bugün nimetlere karşı şükrü inşallah konuşacağız. Değerli kardeşlerim, kulun Rabbine karşı ilk ve en önemli vazifesi Yüce Allah'ı tanımak, ona iman etmek, dilini zikirle, onun adıyla meşgul etmek ve nimetlerine karşı şükür ifasında bulunmaktır. O nedenle insanoğlu Yüce Allah'ı diliyle, kalbiyle ve bedeniyle zikreder. Diliyle zikreder, dilinden Yüce Allah'ı düşürmez, hatırında tutar, yaptığı bütün işlerde Yüce Allah'ın hatırını gözetir. Yüce Rabbimiz kurtuluşa ermemiz için sürekli kendisini zikretmemizi ifade buyurur. وَاذْكُرُ اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ayaktayken, yanımız üzerindeyken, yatıyorken hep onu anmamızı ister. Ve yine Yüce Rabbimiz mallarımızın, çocuklarımızın, sahip olduğumuz bütün imkanlarımızın bizi kendisini anmaktan alıkoymamalarını bize emretmektedir. Değerli kardeşlerim, aslında bütün nimetler bir imtihan vesilesi, bir imtihan aracıdır. Yüce Rabbimiz Celle ve Ala bizleri bunlarla, bu imkanlarla, nimetlerle imtihan etmektedir. Yüce Rabbimiz bizleri bunlarla imtihan ediyorken iyi olanlarımızı ve kötü olanlarımızı belirlemede nimetleri ölçü olarak kullanmaktadır. Sahabeden Ebu Ubeyd bin Umeyr, sahabeden Ubeyd bin Umeyr, Hazreti Ayşe validemize hitaben, anneciğim, Peygamber Efendimizin hayretamiz durumlarından en önemlisi hangisidir diye sorduğunda Hazreti Ayşe validemiz ona birazcık düşündükten sonra bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, ya Ayşe, izin verirsen bu gece Rabbime ibadet edeyim. Hazreti Ayşe validemiz de, ya Resulallah, ben seni de seni sevindirecek şeyleri de severim diyerek ona müsaade etti. Peygamber Efendimiz abdest aldıktan sonra namaza durmuş ve bir müddet sonra Hazreti Ayşe validemizin anlatımına göre Peygamber Efendimiz ağlamaya başlamış Gözyaşları sakalını, göğsünü ve namaz kıldığı yeri ıslatmış. Sabah ezanına gelen Bilal, Peygamber Efendimizin ağladığını görünce, "Ya Resulallah, geçmiş ve gelecek bütün günahlarınız bağışlanmasına rağmen neden ağlıyorsunuz?" diye sorunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şükreden bir kul olmayayım mı cevabını vermiştir. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı mübarek ayakları şişinceye kadar ibadete yönlendiren şey onun nimetlere karşı şükretme duygusudur. Hiç kuşku yok. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah insana biri şükür, teşekkür, biri de inkar ve nankörlük olmak üzere iki şeye yönlendirmiştir Allah Teala insanı. Bu ikisinden hangisini tercih ederse kendi yönünü çizmiş olur. Ayet-i kerimede de ki hak Rabbindendir, Rabbinizdendir. Dileyen inkar etsin, dileyen de iman etsin. Dileyen şükretsin, dileyen de nankörlük etsin. Allah Teala buyurmaktadır. O nedenle kardeşlerimiz, şükür, Yüce Allah'ın sayısız nimetlerine karşı bedenimizle, dilimizle ve kalbimizle teşekkürde ve övgüde bulunma, nimetleri itiraf etme bilincidir, durumudur. Bu nimetlerin itirafı hiç kuşku yok ki kalbimizle itiraf ederken, şükrederken nimetleri verenin Allah olduğuna, dilimizle itiraf ederken, şükrederken bu nimetleri anmamıza, bedenimizle de itiraf ederken, şükrederken Yüce Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşamaya, o rızasını gözetirken ibadetleri yapmaya ve diğer bütün haram ve helale riayet ederek, yasaklarından kaçınarak ve emirlerine uyarak malımızı da onun istediği doğrultuda rızasına muvafık harcayarak hiç kuşku yok ki şükredebiliriz. Yüce Rabbimiz vermiş olduğu nimetlerine karşı bizim her nefes alışverişimizde, gördüğümüz her şeyde, dokunduğumuz, temas ettiğimiz her şeyde aslında Yüce Rabbimize olan şükrümüzü, Yüce Rabbimizle olan münasebetimizi hatırlamalı, şükrümüzü ona göre yapmalıyız. Ve göklerde ve yerde bulunan her şey, melekler dahil, Yüce Allah'ı tesbih ediyorken biz de kainatta bulunan her varlığın bir parçası olarak Yüce Allah'a şükretmeyi kendimize vazife bilmeli ve ona teşekkür etmeyi borç bilmeliyiz. Hiç kuşku yok ki Yüce Rabbimizin verdiği imkanlara, nimetlere karşılık verecek bir durumumuz yok. Ama o hissiyatta ve duyguda olur. Öyle bir gayretin içerisinde bulunursak kuşku yok ki Yüce Rabbimiz bizden fazlasıyla kabul edecek. Yüce Rabbimiz şükredenlerden eylesin. Dünya hayatında sağlık, afiyet lütfeylesin. İçinde bulunduğumuz bütün sıkıntılardan bizleri halas eylesin. Yarınımızı bugünümüzden daha hayırlı eylesin. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet.